Daciaha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çin mantısı, diğer adıyla baozi yapmayı deneyeceğiz. Umarım çok güzel bir yemek ortaya çıkarabiliriz. Bir önceki yemek serisi videomuzda Çin makarnası yapmayı denemiştim ve orada yumurta dahi kıramadığımı, bu yüzden çıkacak lezzete çok güvenmediğimi söylemiştim ama önceki videoyu izleyen takipçilerimizin çoğu Çin makarnası yapmayı denemiş. Ve çok başarılı olmuşlar. Tadını da çok beğenmişler. Ben de kendi yaptığım makarnanın tadını gerçekten çok beğendim. Bu yüzden güvenim biraz yerine geldi açıkçası. Bugün mantıyı daha güzel bir lezzet olarak hazırlayacağımı düşünüyorum. Umarım başarılı olabilirim. Umarım güvenim beni yanıltmaz. Sonra yemeği yaparken ki bölümü sizlerle paylaştıktan sonra çok eğlenceli de bir yarışmamız var. Eğer yemek tarifiyle ilgilenmiyorsanız ileriye sarıp yarışma kısmına atlayabilirsiniz. Yine hızlı bir şekilde başlayalım. İzlemeye başlamadan önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve lütfen bu videoyu beğenip aşağıya yorum bırakmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şimdi mantılarımızı yaptık. Şöyle alt tarafları hafif kızardı. Bu şekilde. Bunu alıyoruz. Hemen sizin için tadına bakıyorum. Daha düştü. Hmm. Şöyle. Arkadaşlar muazzam bir tadı var. Çin'de yediğimin tıpatıp aynısı. Yaptığımız mantıyı tattık. Biz normal içi kıymalı olanı tattık şu anda. Şimdi biz mutfaktan çıktık kardeşimle birlikte. Hiçbir şekilde ne olduğunu bilmiyoruz. Annem şu anda e, hamurların içine kıyma yerine değişik malzemeler koyuyor. Yani ne koyduğunu da bilmiyoruz. Birazdan babam gelecek, e, bize sorular soracak. Ve bu sorulara en yakın cevabı veren kazanıyor. En uzak cevabı veren de e, önüne gelecek olan on tabaktan bir tanesini rastgele seçip karşısına çıkacak mucizevi lezzetle baş başa kalacak.
Normal yediğimiz mantılar çok güzeldi. Ama annem ne katacak hiçbir fikrim yok. Bu yüzden biraz korkuyorum. Ama ne demişler? Korkunun ecele faydası yok. İddialıyım, ben kazanacağım. Yağmur adım ve bardaktan boşanırcasına geliyorum.
Ya benim öyle süslü püslü cümlelerle işim olmaz. Tamam mı? Öyle yok benim adım Yağmur bardaktan boşalırcasına geliyorum falan filan. Kardeş biz Çin'de yaşamış adamız, tamam mı? Hani yılanmış böcekmiş falan ne koyabilir ki? Ne koyabilir yani? Zaten bak benim yememe gerek kalmayacak. Ben soruları bileceğim, tamam mı? Anlıyor musun? Böyle yani. Savaş başlasın.
Gençler hazır mısınız?
Değiliz.
Değilim.
İlk sorum geliyor. Yakın zamanda televizyonda haberlerde de bunu gördük. Vanlı bir arıcı bir Çinliye ait olan üzerinde en fazla arı toplama rekorunu kırmaya çalıştı. Ve üzerinde tam kırk dokuz kilogram arıyı üç saat içerisinde topladı. Ama rekor kıramadı. Çinliye ait olan rekor kaçtır? Hazırız herhalde.
<laughs> Gösterelim mi?
Ben yazdım.
Evet, gösterebiliriz. Evet, en yakın sonuç Yağmur'dan geliyor. Tebrik ediyoruz. Doğru cevap altmış üç kilogram arıyı toplamış.
<laughs> Yapma. Şimdi kendi tabağımı kendim seçiyorum değil mi?
Evet, bir tabak seçerek hemen.
O piti piti karameli. Ben şunu yiyeceğim. Neli olduğunu ben görmüyorum. Şöyle görünüyor mu kameraya? İğrenç bir şey mi?
Bilemem.
Hmm.
Nasıl tadı?
Bu ne, bunda şeker var. Çok kötü.
Ne şekeri tanıdın mı şekeri?
Çin şekeri bu.
Evet.
İyi de ben bunu takipçilere çekilişle hediye edecek.
Afiyet olsun. Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hala yutamadım.
Yutamıyorum.
Biz bu arada ikinci soruya geçelim isterseniz.
Hı.
<laughs> Sonuçta
Geç ama ben bunun üstüne bir de kaybedersem sakızın üstüne başka bir şeymiş olacağım. Ben hazırım.
Hemen ikinci sorumuz geliyor. Çin'in Guizhou eyaletinde düzenlenen bir festivalde dev bir sebze heykeli Guinness Rekorlar kitabına girdi. Bu heykelde on çeşit sebze kullanılmış. Acaba hazırlanan bu heykel için kaç kilo sebze kullanılmıştır?
Two hours later.
Hazır görüyoruz.
Ben
Hemen görelim cevaplarınızı.
What?
Evet, Eren altı bin beş yüz kilogram, Yağmur yüz kilogram dedi. on çeşit sebze ile hazırlanan bu devasa sebze heykelinin miktarı dört bin kilogram.
yani ben kazandım.
Yani
şu küçük ben bunu yiyeceğim.
Şöyle.
Bari pişireydin ya, nefret ettiğim şey. Yiyemem ben bunu.
Onda bir şey kalmadı hadi.
diğer sorumuz geliyor hemen. Çinliler her yıl yemek yemek için kaç tane yemek çubuğu yani chopstick kullanıyorlardır?
Bir Çinli bir sene boyunca kaç tane kullanıyor, yoksa bütün Çinliler toplamda mı?
Çinliler.
Ha, toplamda.
Çinliler.
Bir yıl boyunca.
Evet. Kaç tane yemek çubuğu?
Kaç tane?
Evet. Oo. seksen milyar, on milyar, üç yüz milyon.
Oo, o. on milyar üç yüz milyon.
Doğru cevabı vereyim.
Ver.
Var mı?
Yaklaşık kırk beş milyar.
kırk beş milyar yani ben kazandım.
Yani Eren daha yaklaştı.
Ne kadar kötüsün ya. Herhangi birinde aynı şey var mı?
Hayır.
Hepsi farklı.
Hepsi farklı.
Kahveden benim bile midem bulandı. Yani.
Şöyle ortadan bölsem ilk önce bir yesem sonra.
Hayır hayır hayır. İlk ısırarak böleceksin.
Evet, al tabağını.
Sen al tabağını.
Of.
Bakabilir miyim ben de?
Of.
Ya anne ya.
Sen tadına, sen tadına bakınca göreceksin. Evet.
Aa, okudum zaten.
Yok artık daha neler.
Mide fesatı geçireceğim ben.
Ben bilmem. Bas. Hadi.
Yenebilir.
Güzel mi? Hiç tepki vermedi ya. Ver birazını da ben yiyeyim bari. Güzel miydi?
Hı.
Gerçekten mi?
Hı.
Başka var mı ondan?
Evet gençler, bir diğer sorumuz yine Guinness Rekorlar kitabından geliyor.
Evet.
Fakat Adana ile ilgili geliyor.
Adana ile ilgili.
Adana ile ilgili geliyor. Adana kebap sever misiniz?
Yani severiz.
Peki, o zaman sorumuz şöyle. Guinness Rekorlar kitabında yer alan yüz doksan dört buçuk metre ile Çin Halk Cumhuriyeti'ne ait olan tek şişte et pişirme rekoru Adana'da kırılmıştır. Yarım ton et iki yüz elli metrelik mangalla kırılan yeni rekor kaçtır? Çin'de kırılan yüz doksan dört buçuk metreydi. Guinness Rekorlar kitabına giren bu rekor kırıldı Adana'da. Yeni rekor kaç metre? Evet.
Ben tamamım.
Evet, kaldıralım. Gösterelim kağıtlarımızı. Evet, doğru cevap iki yüz otuz üç nokta altı metreydi. En yakın cevap Yağmur'dan geliyor ve Eren kaybetti bu sefer.
Yağmur koyu renk diye yedi. Çikolata çıktı.
Ateşim de çıktı.
Ya ben strateji yapıyorum. Ben en küçük olanı seçeceğim. Bak şu küçük biraz daha.
En küçüğü ben de seçtim ama kahve çıktı.
Olsun.
Anne bu çıkanlar ama ne ya?
Kötü bir şey mi? Acı mı? Onu söyleyin de kendime hazırlayayım.
Değil değil ye.
Direkt atayım ağzıma. Ben direkt ağzıma atacağım.
At.
İçindeki kurbağaları falan düşünüyorum. <laughs> Hani on, ondan güzeldir diye. Güzel.
Meyveli çünkü.
Ne? Danone mi bu? Ne bu? Neli bu? Bu sadece meyve değil bu.
Karışık meyveli. Bakabiliyor muyum?
Yoğurt gibi bir şey var bunda.
Karışık meyveli.
Güzel ama hiç yemediğimiz bir şey ya. O yüzden şey geliyor, iğrenç geliyor.
Peki gençler, hemen bir genel kültür sorusu geliyor.
Dünyadaki en uzun savunma duvarı olan Çin Seddi'nin yıkılmış olan kısımlarıyla birlikte uzunluğu kaç kilometredir?
Hayda. Çok zor ya. Benim bir, bir tahminim var. Yani muhtemelen çok yakın ya da çok uzak olacak <laughs> bu tahmin.
Evet, peki çevirelim. Doğru cevabı söylüyorum. Çin Seddi'nin yıkılmış olan kısımlarıyla beraber uzunluğu sekiz bin sekiz yüz elli bir kilometre. Dolayısıyla en yakın cevabı Yağmur veriyor ve Eren kaybetti.
Neden ya?
Hala Türk kahvesi tadı var ağzımda.
Ben şu an artık çok ireniyorum.
Zaten.
Şunu al, kağıdı göster. Ben bir, yer, bir yerinden görmek istemiyorum ben o kağıdı. Göster. Çok mu kötü?
Gözüktü mü?
Bak benim yemeyeceğim bir sebze ise ben çok kötü olurum.
Ama çok yakın cevaplar verdiniz. Sizi tebrik ediyorum. Diğer sorumuza geçiyoruz. Çin'in yüz ölçümü kaç kilometre karedir? Evet, yazdık herhalde. Görelim kağıtlarımızı. yedi milyon beş yüz bin ve sekiz milyon kilometre kare dedi. Doğru cevabımız dokuz nokta altı milyon kilometre kare. Doğru cevaba en yakın cevabı veren Yağmur oluyor. Evet. Evet Eren.
Çok mutluyum.
Şey yapıyorum, hissetmeye çalışıyorum şu an.
Oo, en sevdiği, en sevdiği, yanına bile yaklaşmadığı, uzaktan yakından ilgisi olmayan.
Peynir. Peynir.
Şimdi sadece peynir dersek yazık olur. Peynire günah olur.
Ben peynir yiyemem.
Hani biz sana ne yaptık?
Ya biz sana ne yaptık ya?
Ya sen yapıyorsun yine bir şeyler. Ben ne yaptım?
Ya ben, <laughs> ben bayağı bir şey yaptım aslında.
Ye ye.
Su alıp geleceğim.
Ye ye bir şey olmaz, zehirlenmez.
Evet. üç, iki, bir.
Dur, ilk önce ben şunu bir açıklayayım, açıklayayım, açıklayayım. Arkadaşlar ben en son çocukluğumda ve çocukluğum dediğim yani ilkokula başlamadan önce düzenli şekilde peynir yiyordum. O zamandan bu zamana bir daha peynir asla, yani sadece böreğin içinde hani böyle az olan kısım, peynirin az olduğu kısım falan. Bazı yemeklerin içindeki peyniri yedim ama kendi başına peynir asla.
Ve bu Eren'in sonu olabilir. Kanalı vasiyetimdir. Ölürsem sana bırakıyorum. <laughs> Falan diye. Leş gibi peynir kokuyor.
Ye ye.
Ben gerçekten korkuyorum. Şu an kamerayı oynamıyorum yani.
Yemeyebilirsin Eren.
Bütün basmasaydım.
Bütün yutmayı düşünüyor galiba. <laughs>
Abi.
Leş gibi. Sırf güzel video olsun diye burada emek verdim, peynir bile yedim. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sor.
Şangay'ın nüfusu kaçtır? Evet, yazdınız herhalde. Kaldıralım. O iki aynı cevap geldi.
Ben YouTube'da hedeflediğim abone sayısını yazdım. İnşallah olur artık on sene sonra.
Evet, kaldıralım kağıtlarımızı.
Ne olur ben yeneyim.
Eren yirmi yedi milyon altı yüz bin dedi.
altı yüz bin.
Yağmur yirmi sekiz milyon beş yüz bin dedi.
O arttırdı, ben azalttım.
Ve doğru cevabı veren tabii ki Yağmur değil.
Şaka.
Yağmur değil. yirmi altı milyon üç yüz on yedi bin nüfus.
Ye.
Evet, tadım sırası Yağmur'da.
Peynir yedim ben, peynir yedim ben.
Keşke bana çıkardı, ben yiyeydim.
İşte artık inşallah sevmediğim bir şey çıkar.
Yani kahveden kötü bir şey çıkmaz herhalde.
Bence çıkar.
Bunu seçtim. Göster.
Abi ya bu, bu bak. Bak kötü bir şey ama keşke bana gelseydi. Ben şöyle göstereceğim. Şöyle gözüktü mü?
Hiç de kötü bir şey değil aslında.
Yani bak şöyle kötü bir şey değil de bunun içine belki kötü olabilir. Çünkü gerçekten normalde bile çiğnemesi ve yutması çok zor.
Yulaf mı var? Yulaf var değil mi?
Ye. Ye ye ye. Bakmak yok.
Peynire de benziyor ama ne olduğunu.
Bakmak yok, ye. Sürpriz. Şimdi bu işi sevmeye başladım.
En midemi bulandıran şeyler koymuş. Sen göreceksin anne. Bu bitecek, bunun ateşi de var. Ay ateşim çıktı resmen ya.
Son üç sorumuz kaldı.
Evet, bekliyorum.
Az önce Çin nüfusundan bahsetmiştik. Bu Çin nüfusuna göre dünyadaki her beş insandan biri Çince konuşuyor. Çince denince bir çeşit Çince yok. Yani her Çinli her Çince konuşulanı anlamadığı gibi her Çince yazılanı da okuyamıyor.
Tabii geleneksel Çince, Mandarin basitleştirilmiş falan filan.
Evet. Peki sorumuz şu. Çin'de kaç farklı çeşit Çince konuşuluyor?
Tamamım ya.
Peki, o zaman kağıtlarınızı görelim. Evet, yüz elli ve iki yüz elli cevapları geldi. Doğru cevabımız iki yüz doksan dokuz olacaktı. En yakın cevabı Yağmur veriyor ve tadım Eren'de. Çin'de iki yüz doksan dokuz farklı Çince konuşuluyor.
Anne bana çıkmıyor böyle şeyler ya. Ye ye, kötü bir şey değil.
Ya şu peynirden sonra zaten beni benden aldınız da.
Beni benden alırsan seni sana bırak.
Salatalık mı koydun?
Sarımsak, salatalık. İşte soslu salatalık bu işte.
Bildiğin cacık var yani. Bu cacık olmuş bildiğin.
Hazır mıyız?
Hı hı.
Yani Eren'in Çin'deyken gitmek istediği bir yeri soracağım. Acaba hatırlıyor mu bilemiyorum. Yani bu konuda biraz Eren şanslı diye düşünüyorum. iki bin yıldır yer altında duran pişmiş kilden yapılmış
Terakota askerleri.
terakota askerleri ordusu altı yüz at yüz savaş arabasından oluşurken kaç savaşçı asker heykeli vardır?
Ya toprak askerler. Evet. Sen çevirdin mi? Ha, sen ne çabuk çeviriyorsun ya? Bekle bir heyecan kat olaya.
Evet, altı bin ve on bin cevapları geldi. İkiniz de aynı yaklaşık sonuçtasınız. Evet, görelim kağıtlarınızı gençler. Evet. <laughs> Ağlayalım mı, gülelim mi, ne yapalım ama doğru cevabımız sekiz bindi zaten. Siz en yakın cevabı yazacaktınız. sekiz bin bir dedi Yağmur, yedi bin dokuz yüz dedi. Eren sende yüz fark var, Yağmur'da ise sadece bir fark var. Dolayısıyla kaybeden sen oldun. <laughs> Kafaya vurmuş olabilir.
Nasıl oluyor abi?
<laughs>
Sekiz bin bir. Ye ye.
Ne bu acaba ya?
Al.
Ne? Ne?
Ve buna da iyi iyi şeyler çıkıyor.
Ne? Ne o? O ne? Ne o? Ne o? O ne o? O ne o? <laughs>
Ye de bakarsın.
Ya sen nasıl bir kafaya sahipsin ya? Sucukla kayısıyı karıştırmak ne alaka?
Osmanlı usulü.
Yakın zamanda Çin'de bir otel yapıldı.
Ya adam Çin'deki oteli buluyor ya.
Yani gidince kalacağımız yerler olması gerekiyor.
Evet.
Bildiğiniz basit otellerden değil. Bu otel bir anıt bina olarak geçiyor. Bu açıdan da Rekorlar kitabına girmeye hak kazanmış. Üç tanrıyı temsil ediyor. Bu otelin yüksekliği yaklaşık ne kadar diye soruyoruz.
Ben bizim binaya kıyasla düşünüyorum gibi.
Tamamsa kaldıralım.
Benim tamam. Hazır mısın?
Kime nasip olacak? Evet. Birbirinden çok uzak rakamlar var şu anda karşımızda ama bir tanesi bu rakama çok yakın.
Heyecanla bekliyorum.
Bu devasa anıtın Guinness Rekorlar kitabına giren üç tanrıyı temsil eden bu otelin yüksekliği kırk iki metre. Kazanan Yağmur,
Ya. <laughs> Ya bari sonuncuda kazansaydı.
kazanan Yağmur ve son tadımı Eren yapacak.
Neli?
Tamam mı?
Şimdiden ağzım sulandı.
Hadi bari bütün koymasaydın anne.
Limon kabuğu var. Çok güzel olmuş. Yemek isteyen var mı? Bak gerçekten tadına bak. Gerçekten muazzam olmuş. Biraz sert ısır, kopması zor.
Limonlu ben yedim anne, boşuna şey ettim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu videoda bize destek olan, destek olmaktan daha çok hatta canımızı yakan sevgili anneme, bu kadar acımasız sorular hazırlayan babama çok teşekkür ediyorum.
Hepinize tek tek ödeşeceğim.
Acı tatlı ve ekşi anılar yaşadığımız bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza aşağıdaki kırmızı butonuna tıklayarak abone olmayı, hemen yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da esirgemezseniz gerçekten çok mutlu oluruz. İzlediğiniz için şiye şiye, zaijian.
İzlediğiniz için şiye şiye, zaijian.